Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldin. Nasılsın? İyisindir inşallah. Ee, beni soracak olursan ben çok iyiyim. Artık kameranın karşısına geçtiğim zaman kemküm yapıyorum tabii ki de ama utanmıyorum. Bunu fark ettim. Son iki çektiğim videoda, makyaj videomda da birazcık daha rahattım. Şu anda yine kendimi rahat hissediyorum ama bu videoyu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Videomuzun konusu tesettüre başlarken, yani dolabımızda mutlaka olması gereken kıyafetlerden bahsedeceğim. Çünkü ben de olmayıp ben sadece bir şey alıp bir tane de tunik alıp kapanmış bir insan olarak da çok zorlanmıştım. Yani kendimden nefret ettiğim bir evredeydim. Hepsi geçti çok şükür ki ama siz kendinizden nefret etmeyin diye ben size böyle bir video yapmak istedim. Benden önce illaki yapanlar olmuştur ama ben de yapsam ne olacak ki? <laughs> Hepsinden daha güzel yapacağım. Emin olabilirsiniz. <laughs> Şimdi birazcık geriye doğru geliyorum ama altım gözükmüyor. Artık gözüktüğü kadar buraları nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar dolabınızda mutlaka bulunması gereken, yani şöyle bir gömlek. Yani böyle olur ya da atıyorum e, normal düz olur. Ya illa burası böyle olması gerek. Burası böyle de ayrı bir havası oluyor bu arada. Gerekmiyor. Normal bir gömlek de olabilir dolabınızda. Göstereyim ben size. Bir iki saniye bekleteyim sizi. Şimdi balım ben gömleklerimi kaptım geldim. Yani size örnek göstermek için olanları kaptım geldim. Ee, şimdi şu şekilde şöyle siyah. Mesela bu gömlek böyle parıl parıl gözüktüğüne bakmayın, çok parlıyor ama bu kadar parıltılı değil. Bu hem çok şık hem o kadar günlük bir gömlek ki bunu her yerde giyebiliyorum. Yaka detayı da şöyle şu şekilde. Bunları kombinlemeyeceğim. Bunu üstünde görmeyeceksin. Sadece size örnek olsun diye gösteriyorum. Hızlıca geçeceğim bunları. Böyle pembe günlük spor, yani siyah pantolon üstüne direkt çekip giyebilirsiniz. Krem pantolon üstüne direkt çekip giyebilirsiniz. Ama ilk başta önerim, ilk kapandığınız için pembe almayın. Çünkü pembe ilk başta sizi çok cıvıtabilir. Siyah, beyaz, krem, yani size tek tavsiyem bunlardır. Çünkü ben ilk aldığım e, o bari dediğim şey birazcık nasıl diyeyim size pembeli, morlu, beyazlı bir şeydi. Yani kötüydü. Böyle bir şey alabilirsiniz. <laughs> Atıyorum şey gibi oldu, ürün tanıtıyorum. Bu ürün bana ait, alabilirsiniz. Şaka yapma arkadaşlar. Böyle bir gömlek yine. Bu şekilde. Yani bunları da öneririm. Bunlardan bir tanesini kombinde göstereceğim size. O spor duruşunu, güzel duruşunu görmesi büyük bir ihtimalle bunu gösteririm giydiğim zaman da. Şimdi Gömlek dışında takım. Takımlara ben bayılıyorum. Çünkü takım aldığınız zaman üstünü giyip, üst gömleğini giyip altına herhangi bir krem, beyaz, yani üstüne hangisi uyuyorsa o tarz bir şey giyebilirsiniz pantolon olarak. Onları giydiğiniz zaman da enfes güzel oluyor. O yüzden takımdan vazgeçmeyin. Şimdi o zaman takım kombinlerimize geçelim. Çünkü giyinmeli yapmak istiyorum bu kombin şeysini. Direkt ya gösterdim geçtim olmasın. Ben bir giyineyim, geleyim. Geldim. Şimdi arkadaşlar size gösterebileceğim bir numaralı kombinim bu. Alttan e, bol paçalı bir pantolon. Üstten böyle bir gömlek. Güzel oluyor. İsterseniz önünüzü de açabilirsiniz. Ben de açayım. Çanta da aldım geldim size. Uzaktan şey olmuyor ama kombini göstermek için uzağa gittim. Tekrar yürüyorum. Kendimi böyle birazcık podyumda gibi hissediyorum. Termosumu bile aldım geldim. Sahile gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Hayır hayır buradayım. Daha göstereceğim çok kombin var. Bu şekilde bu da. O zaman bir diğer kombine geçiyorum. Beni bekleyin. Ah geldim. Arkadaşlar bu da benim takımım. Bir diğer takımım böyle. Bunu çok beğeniyorum. Neden bunu çok beğeniyorum? Giy, hemen giy çık çünkü. Acelem varsa ben mesela bir yere gideceksem hemen bunu giyiyorum. Buradan da bağlamalı. Bu şekilde bağlıyorum. Bu da böyle giy çık. Biz geldik. Merhaba de. Anneciğim. O zaman diğer kombine geçelim. Yani dolabınızda bu takımda olması gerekiyor. Rengi farklı olabilir ama böyle bir takımda olması gerekiyor. Bakın şunun rahatlığı. Ya bu, bu rahatlık başka hiçbir şeyde yok. İsterseniz önünü komple açabilirsiniz. Benim gibi yarım kullanabilirsiniz. Ya da kapatabilirsiniz. Kapatalım. Ee, benim bu takımları sevmemdeki en büyük amaç, ya diğer bir şeyleri takımları söyledim herhalde. B on iki eksikliğim var, fazla hatırlamıyorum. <laughs> İlk kapandığınızda kesin olarak yani özgüven kazanmanız lazım ilk kapandığınızda. Diğer türlü kendinizi asla beğenmezsiniz. Çok yaşadım çünkü o durumu. Ondan dolayı bu tarz kombinler, yani takımlar insanı bir tık daha özgüvenli gösteriyor. Bilginiz olsun. E, pantolonlar bu kadardı. Ben size bir de etek kombini göstermek istiyorum. Etekten sonra bir tane de elbise göstereceğim. Ya dolabınızda mutlaka olması gerekiyor çünkü bunlar. Ondan dolayı. Ha bir de bunları ben size böyle gösteriyorum ya. Bunlar pahalı değil. Mesela az önceki krem takım dört yüz liraydı. Bu üç yüz seksen T L'ye aldım. Daha bunu bu sene aldım. üç yüz seksen T L'ye. Gösterdiğim gömlekler iki yüz elli liraydı. Yani gidin marka alın demiyorum. Ucuz şeyler alın ama şık durun veya spor durun, güzel durun. Şahsen ben öyle yapıyorum. Gidip mesela bir gömleğe, bir takıma bin beş yüz lira ben veremem.
Abi sadece üstü olan bir gömlek, şu gömlek var ya, bin beş yüz bin altı yüzden başlıyor. Tesettürde ne yazık ki böyle bir şey var. Ee, oralardan almayın. Mesela bu taktığım şalım, çoğu videomda bunu kullandım zaten. Bu şalı ben yüz altmış liraya aldım arkadaşlar. Ama o kadar rahat, o kadar güzel ki. Yani iki bin lira verip bir şalı ben alamam. Alsam dahi bu kadar güzel kullanamam. Aman ona zarar geldi falan diye ben çok korkarım. O yüzden gerek yok. Bence gayet güzel. O zaman ben etek kombine geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer kombinimle geldim. <laughs> Leon'un yatışına bakar mısınız? Ben giyinirken o da oraya çömdü. <laughs> Neyse, diğer kombinimi göstereyim. Etekli kombinim. Bunu nasıl göstereceğimi hiç bilmiyorum. Şal değişikliği yaptım. Çünkü daha güzel olduğunu düşündüm bu kombinle. O yüzden. Şimdi eteğim bu şekilde. Ee, scuba eteklerden şey değil yani satenlerden değil, scuba olarak düşünüyorum. Şimdi gömleğimin önü bakın bu şekilde, ben sevmiyorum. Güzel durmuyor çünkü. Ben bu gömleği toparlıyorum. Arkadan mesela şurası var ya, yukarı atıyorum. İçime doğru kıvırıyorum. Önden bu şekilde alıyorum. Şimdi daha güzel durdu. Böyle çok hanım hanımcık oluyor bunlar da. Bunlara da çok bayılıyorum. Çok fazla da kombinlemiyorum ama keşke kombinlesem. Böyle hanım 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 olmak istiyorsanız kesinlikle scuba etek tercih edin arkadaşlar. Bunların altına da şöyle yani topuklu bir ayakkabı tercih etmeniz daha güzel oluyor. Bu tarz ayakkabılar. Bu sene bunlar zaten aşırı derecede moda. Bunları kullanabilirsiniz. Bu kombinimin olduğu bir fotoğraf yok. Keşke olsa da şuraya koysam ya. Yok ama. Olsun. Siz kombini anladınız bence. Kesinlikle yani şu tarz bir sandalet, bu <laughs> eski ama bu tarz bir sandalet elinizde bulunsun. Yani yazın hayat kurtarıyor bunlar. Kışın içinde topuklu botlar falan filan, onları kış geldiği zaman çekeriz. Şu an yazdayız. Yaz kombin göstereceğim size. Bunlar mutlaka elinizde bulunsun yani böyle bir ayakkabı. Yani arkadaşlar şu ana kadar gösterdiklerimin hepsinin dolabınızda olması gerekiyor. Özellikle şu tişörtlere değineceğim ben. Ee, bu tişörtlerden ben daha geçen gün aldım. Hatta gelmedi bile. dört tanesine boğazlı, yarım kol, yaz için efsane güzel oluyor. dört tane aldım. Beyaz, krem, siyah, acı kahve ve sadece dört yüz lira falan verdim ben buna. Yani her şeyin güzelini olsun istiyoruz ama pahalısını istemiyoruz. O yüzden iyicene araştırarak bulabilirsiniz veya hani isterseniz ben de size atarım. Hani link vereyim bir şey kazanayım dedi. Çünkü ben de bir şey kazanmıyorum bunlardan. Sadece öneri sizin için söylüyorum. O şekilde yapabiliriz. Şimdi sıradaki kombinimi giyip geliyorum. Şunun tipine bakın. <laughs> Şaka mı ya?
Geliyoruz. İşte o star parçamla geldim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ama bu kadar mı sandınız? Asla bu kadar değil. Bunun bir de böyle bir yeleği var. Hemen giyelim. Bu da böyle bir şey arkadaşlar, yani bayılarak giyiyorum. Bakın. Çok güzel ya. Star parçayı en sona bırakmıştım. Videom bu kadardı. Videomu izlediğin için, kanalıma abone olduğun için, videomu beğendiğin için çok teşekkür ederim. Beğendiğin için falan filan diyorum. Çünkü evrene böyle bir enerji yollamak istedim. İnşallah sen de bunu geri boş çevirmezsin. Hoşça kal.